Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hem Türkçe dersinde hem matematik dersinde özellikle kullanabileceğiniz bir oyunla karşı karşıyayız. Ama aynı zamanda diğer derslerde uygun sorularla bu etkinliği kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz okulda çocuklara ilk öğretilen komut rahat hazır ol komutudur. Eren'cim göstermek ister misin?
Tabii ki.
Hazır ol, rahat. Biz bunun anlamını değiştirdik. Eğer sorduğum soruda ya da cümlede doğru buluyorsa çocuk hazır ol vaziyetine geçecek.
Yani böyle.
Eğer yanlış düşünüyorsa o zaman oturacak ve rahatlayacak.
Yani böyle.
Evet anneciğim. Şimdi böylece bu oyunu hem ev içerisinde oynayabilirsiniz hem de özellikle şu anda uzaktan eğitim sürecinde online derslerde uygulayabilirsiniz. Özellikle bütün sınıfın hem harekete geçmesini sağlar hem de sormuş olduğun soruya kimin doğru, kimin yanlış dediğini aynı anda görmenize imkan sağlar. Başlayalım bu oyuna bebeğim. Başladık. Simit kelimesinin içinde s sesi vardır. Kaval kelimesinin içinde s sesi vardır. Balon kelimesinin içinde b sesi vardır. 3 kalemim vardı. 2 kalem daha aldım. 5 kalemim oldu. Lale kalem aldı cümlesindeki Lale'nin baş harfi büyük yazılır. Wow, güzeldi Eren'ciğim. Cümle bitince sonuna nokta işareti konur. Şeklinde ifadelerle çocuğun doğru ya da yanlış öğrenip öğrenmediğini hemen değerlendirebilirsiniz. Sonrasında da buna yönelik düzeltme işlemleri yapabilirsiniz. Hem çocuğu harekete getiren bir oyun hem de çocuğun düzeyini tespit etmemizi sağlayan bir oyundur. İyi eğlenceler diliyorum.